Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Sizler için daha önce yaptığımız kümeslerden farklı bir modelini yaptık. Arkadaşlar müşterimizin tercihine göre biz bu ürünü 4 kapaklı yaptık. 2 adet havalandırması mevcut. 2 adet de hayvanlar giriş çıkış yapabilir. Şuradan da bir insan rahatlıkla müdahale edebilir hayvanlara. Bilginiz olsun. Arkadaşlar demonteli sistem olması gayet güzel bir açıdan il dışına gönderim sağlıyoruz. Daha öncesinde mesela demonte sistem kümes yapan çok sayıda esnaf arkadaşlar yoktu ama şu anlık herkes demonte sisteme dönmüş. Çünkü bizim kurumsal firma olmamızın sebebi dışarıya gönderim sağlamak. Arkadaşlar daha öncesinden EFT üzerinden ödeme alıyorduk. Sizler için işimizi daha kurumsallaştırmak adına dmrpet.com üzerinden alışverişe açık olan sitelerimiz var. Daha iyisi şu açıdan söylüyorum ben. Güven problemi yaşayan insanlar oradan güveni rahatlıkla çözmüş olabilir. Bilginiz olsun. Arkadaşlar şimdi bu ürünümüz çekmeceli sistem olduğu için kurulması en basit olan sistemlerden bir tanesi. Ben şimdi şu iki parçayı birleştikten sonra size açık ve net bir şekilde ürün nasıl kurulur, daha basit bir sistem olması için anlatacağım. Arkadaşlar zaten sağ ve sol parçası ideal bir kümesi. Şöyle söylemek istiyorum. Bu sabit ölçüsü arkadaşlar yerden yükseklik 150, derinlik ve eni 1 metredir. Ama müşterimizin tercihine göre olduğu için müşterinin isteğine göre yaptık. Bilginiz olsun. Ölçüsü biraz farklı. Arkadaşlar öncelikle ön taraflarını 2 adet ben vida ile tutuyorum. Siz daha fazlasını atabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu arada kullanılan malzeme arkadaşlar 10 milimdir. Bizim kullandığımız malzemelerin çoğu arkadaşlar geri dönüşüm malzemesi. Yani Türkiye çapında zaten bu işi yapan çoğu firmalardan bir tanesi bizleriz arkadaşlar. DMR Pet, DMR Kafesçilik olarak kullanılan malzeme arkadaşlar zaten geri dönüşüm malzemesi. Ha kırık mırık değil ama adı üzerinde. Bunu da videolarımızda genel olarak çoğu zaman dile getirmeye çalışıyoruz. Çünkü insanlar bazen yanlış anlaşılacak şeyler de oluyor. Dostlar zaten dıştan sıfırladınız. Bilginiz olsun. Bakın şöyle göstereyim. Sağ ve sol parçasında herhangi bir çıta yok. Arka parçasında çıta var. Bunu söylemeyi unuttum. Şöyle göstereyim. Berat. Şöyle arkadaşlar arka parçasında çerçeve sistemi var. Sağ ve sol parçasında çerçeve sistemi var. Arkadaşlar onlar nasıl olacak? Onları şimdi sizlere onu da göstereceğim. Biraz dışa ver. Vereceğim. Vereceğim. Dışa ver. Dışa ver. Dışa ver. Tamam. Tamamdır.
Arkadaşlar zaten şu şekil kutu şeklinde yaptınız. Her şey çok güzel. Her şey çok güzel ilerliyor. Çık bakalım vereceğim. Arkadaşlar şimdi şu şekil sağ sol parçasını birleştikten sonra toplamda 4 adet çıtası var. 4 adet çıtanın arkadaşlar ikisi diğerine göre 5 santim daha ufaktır. Onu da şu şekilde göstereyim. 5 santim daha ufaktır. 2 santim büyük olanlar alt tarafına gelecek. Şu şekilde göstereyim. Bunu dışarıdan montaladığınızı düşünün. Şunları da aynı şekilde böyle tuttuğunuzda dıştan ikişer adet vida attınız sağ ve sol parçasına. Bunlar destek açısından gayet güzel. Kollukları ver istersen. Orada kolluklar var ya. Bunlar değil. Öbürleri. Dostlar şimdi follukları da şu şekil montajı. Örnek veriyorum istediğiniz ölçüde. Şu iç kısmı arkadaşlar arkasında çıta olduğu için aynı desteği sağlasın diye arkadaşlar. Örnek veriyorum. Şu şekil oturttunuz. Şuradan da bir tane uzun 45'lik vida attınız. Aynı şekilde sağ sol tarafa istediğiniz şekli ayarladınız. Peki. Dostlar şimdi sağ sol tarafını ayarladık. Sıkıntı yok. Sonrasında arkadaşlar toplam paketin içerisinde 6 adet tünek de bulunmakta. Yani şu ortalama 6 çiftlik diyelim, gayet ideal bir tünek buldum. Onları da hemen şu şekilde göz kararı istediğiniz yerlere. Fazlasını da bizden temin edebilirsiniz dostlar, bilginiz olsun. 2 adet daha getir. Bu kırık, öbüründen ver. Öbürünü ver istersen. Bu arada şu kümesin şurasını açalım bir. Aydınlık olsun. Arkadaşlar alt tarafındakinde havalandırması yok. Üst pencere ile orta penceresinde de havalandırması var. Müşteri böyle istedi. Biz de müşteriye folluk keçeyi ver. Müşterinin tercihine göre yaptık. Ya işin iyi yanı arkadaşlar alt tarafında çekmecesi bulunması. Yani alt çekmece gayet benim tahminime göre çoğu üreticiye göre gayet güzel bir kümes olacak. Şunları da yerleştirelim. Arkadaşlar zaten şunlar rahatlıkla içerisine giriyor. Yani sayısını azaltmak istediğinizde azaltabilirsiniz. Çoğaltmak istediğiniz yine çoğaltabiliriz. Arkadaşlar yeni sitemiz Demere Pet olarak arkadaşlar yani sizlere farklı seçenekler de sunduk. Mesela sadece kafes almak zorunda değilsiniz. Tüm plastik ürünlerinizin ihtiyaçlarını da bizden temin edebilirsiniz. Peki.
Dostlar kümesimizin mesela iç kısmı bu şekil. Örnek veriyorum. Sağ sol parçalarını montaladığımızda da alt çekmecesine yerleştirdik. Güzelce yerleştirdik. Izgara nerede? Izgaralarına da yerleştirdim. Toplamda arkadaşlar 40'a 40 1 metrekare olursa arkadaşlar daha geniş olacak. İçi daha ferah olacak. Bilginiz olsun. Müşterinin ölçüsü 90'a 80 galiba. Şöyle çekmece geldiğinde ızgaraya gelecek sistemde şu şekil ayarladık diyelim. 4 parça gayet güzel. Yemlik suluğunu ver. Dostlar kümesimiz bu şekil. Yani şunları ön tarafa da koyabiliriz. Şöyle koyalım. Ve ne kaldı? Çatısı kaldı. Şimdi kış şartlarına uygun olması için arkadaşlar şu şekil çatısı da membran arkadaşlar. Onu da zaten sağdan soldan yağmur evini ayarlayarak yaptık. Dostlar şu şekil sağdan soldan arkadan yağmur evini ayarladık. Ön tarafı biraz çıkıntılı oldu. Daha güzel olsun diye. Dostlar kümesimiz bu şekil. Şunları en sona koyalım. Şöylece kümesimiz bu şekil arkadaşlar. Şuradan da hayvanlar kendinden de girip çıkabilir. Bizleri tercih eden değerli müşterimize çok çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar adresimiz Gaziantep, bilginiz olsun. Demonte sistemdir. Kurulumu basit, zaten kurulumu sizle başta gösterdim. Sorunsuz bir şekilde demeripet.com adresinden bizle iletişim halinde olup veya WhatsApp üzerinden iletişim kurup sorunsuz bir şekilde Türkiye'ye gönderim sağlıyoruz. Adresimiz Gaziantep. Bizleri tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Farklı modeller için üst taraftan modellerimizi de inceleyebilirsiniz.